Mantık Anabilim Dalı Başkanımız Nimet Hoca var. Nimet Hoca ile birlikte bugün A O F iki bin on sekiz Sembolik Mantık Bahar Dönem Sonu Sınavı yani final sınavını çözeceğiz. Sözü hemen uzatmadan Nimet Hocama veriyorum. Hocam buyurun.
Teşekkürler Ali Hocam. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, burada birinci soruda X önermesinin, bu sütunda gösterilen X önermesinin e, karşılığı olan önermeyi bulmamız bekleniyor. X önermesiyle ilgili dikkatimizi çekecek şey bunun bir çelişik önerme olması. Yani P'nin doğruluk değeri ne olursa olsun X önermesi yanlış olmak durumunda. Şu halde E önermesi doğru cevap olmak durumunda. Hemen denetleyeceksek, kontrol edecek olursak P önermesinin doğru olduğunda, e, olduğu durumda E önermesi e, doğru ve değil P'nin yanlış olduğu durumda yanlış olacak. Ve P önermesinin yanlış olduğu durumda yanlış ve doğru durumundan yine yanlış olacak. Dolayısıyla aradığımız önerme bu olmak durumunda cevap E şıkkı.
Yani hocam burada bir şeyin doğrusu ve ya-, doğru ve yanlış aynı anda.
Evet, anlam bakımından da düşünürsek hocam, teşekkür ederim buna dikkat çektiğin için. Anlam bakımından düşünürsek de bu önerme aslında P hem doğrudur hem de yanlıştır diyor. Bunun yapısı icabı e, yanlış olması gereken bir cümle olduğu zaten anlamdan da açık olmalı. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Burada bir ifade verilmiş. Geçerli bir tümden gelimli çıkarımda bunun geçerli olduğuna dikkat edelim önce. Geçerli bir tümden gelim çıkarım durumunda çıkarımın öncül önermelerinin tümünün doğru olduğunu kabul ettiğimizde diyor. Sonuç önermesinin de doğru olduğunu kabul etmemiz zorunludur. Zaten geçerliliğin tanımının bir diğer e, ifadesi olarak alınabilir bu. E, buradaki durum, e, burada bahsedilen olgu neye tekabül ediyor, mantığın hangi özelliğine tekabül ediyor diye sorulduğunda cevabımız doğruluğu koruma özelliği olmalı. Ne kastediliyor buradan yani? Öncüller beraberce doğru olduğunda geçerli bir çıkarımın özelliği bu doğruluğu doğrudan sonuca aktarmasıdır. Doğruluk öncüllerle sonuç arasındaki geçişte korunur. Tümden gelimli geçerli bir çıkarımın temel bir özelliğidir bu.
Hocam bir tane ufak bir örnek alabilir miyim?
Klasik örneği verecek olursak işte bütün insanlar ölümlüdür, Sokrates insandır. O halde Sokrates ölümlüdür. Klasik e, tümden gelimli çıkarımını, geçerli çıkarımını verirsek burada Sokrates'in ölümlü olduğunu ve bütün insanların ölümlü olduğunu e, kabul ederseniz, pardon, e, bütün insanların ölümlü olduğunu ve Sokrates'in bir insan olduğunu kabul ederseniz zorunlu olarak sonuçta, yani Sokrates'in de ölümlü olduğu sonucu da doğru olmak durumunda. Öncüller yanlış olduğunda sonuç yanlış olabilir, öncüllerin doğruluğu yanlışlığı tartışılabilir. Ama bir kere öncüllerin doğru olduğunu kabul ederseniz sonuçta öncüllerin doğruluğundan dolayı, doğru olduğu varsayımdan dolayı zorunlu olarak doğrudur. Buna doğruluğu koruma özelliği adını veriyoruz. Kanonik tabiriyle truth preservation de denir buna. Ee, bu özelliğin bir ifadesini görüyoruz burada arkadaşlar.
Devam edelim arkadaşlar şu halde. Üçüncü soruya geçelim. Evet, yine bir doğruluk tablosuyla karşı karşıyayız. P önermelerinin, Q önermelerinin e, doğruluk atamaları yapılmış. Buna göre bir X önermesinden bahsediliyor. Bu önermenin aşağıdaki önermelerden hangisi olduğunu bulacağız. Burada hemen dikkatimizi çeken bir örüntü olmalı arkadaşlar. Bu anımsayacaksınız. E, P ancak ve ancak Q şeklindeki yapıya aslında benziyor. P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk tablosunu anımsayacak olursanız doğru, yanlış, yanlış, doğru diye gidiyordu. Bu burada gördüğümüz yapı, burada gördüğümüz örüntü aslında şu örüntünün tam değillemesi gibi görünüyor. Doğrunun değilini aldığınızda yanlış, yanlışın değilini aldığınızda doğru olacak. Dolayısıyla dolayısıyla evet, şurası da doğru olacak. Burası yanlış olacak. Dolayısıyla buradaki görüntü bu. Dolayısıyla ilk bakmamız gereken şıklar arasında bir karşılıklı koşul önermesinin ya da eşdeğer önermesinin, eşdeğerlik önermesinin değillemesi varsa yanıtın bu olduğunu hemen anlayabiliriz. E şıkkında tam da, pardon E şıkkında değil, C şıkkında tam da böyle bir önerme görüyoruz. Bir karşılıklı koşul önermesi var ve bunun değillemesi var. Dolayısıyla yanıt C şıkkı olmak durumunda.
Ben de ufak bir şey eklemek istiyorum. Ee, ancak ve ancak önermesinde eğer önermeler birbirinin aynısı, yani doğru doğru veya yanlış yanlışsa, en alt satırda görüldüğü gibi doğruluk doğru ya doğruluk değerinin olması gerekiyor. Doğru olması gerekiyordu. Eğer P ve Q önermeleri birbirine denkse, e, burada da bakılacak olursa tam tersi olmuş. O zaman ancak ve ancağın değili olacak. Hatta lise müfredatında şunu biliyoruz. Ancak ve ancağın değili neydi? Ya daydı. Hatta ancak ve ancağı ya da bağlacıyla da ifade edebiliriz. Bunu da ek bir bilgi olarak vermiş olalım.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam. Devamla. Dördüncü soru. Dördüncü soru görece basit. Elimizde bir e, çeviri anahtarı var ve elimizde bir argüman var. Bu çeviri anahtarına göre bu argümanı e, sembolize etmemiz bekleniyor. Sembolik bir e, şekilde ifade etmemiz bekleniyor. E, şimdi yalnız burada bir tane ince detay var arkadaşlar. E, argümanı okursak öyle okuyup işaret edeyim size. E, Ahmet felsefe öğrencisi ise Ahmet'in bol alıştırma çözerek çalışması en başarılı olduğu dersin mantık olması için yeterlidir şeklinde ifade edilmiş argüman. Burada dikkat çekilmesi, siz ölçülen, bu soruda ölçülen şey veya bilmediğiniz denetlenen şey yeterlidir kavramının koşul eklemine nasıl tahvil edileceği, nasıl koşul eklemi üzerinden ifade edileceği meselesi. Genel bir ilke olarak hemen şunu kısaca belirtelim. X, Y için yeterlidir gibi bir ifade kullanıldığında bu X ise Y şeklinde ifade edilmeli. Bir de yeterlinin e, yeterli ile ilişkili olan bir diğer kavramımız var. Bu da gerekli ya da e, zaman zaman zorunlu olarak da ifade edilir. Hatta şey ifadesini duymuş olmalısınız. E, yeterli ve gerekli koşul gibi ifadeler içerisinde bunlar beraberce de kullanılır. X, Y için gereklidir gibi bir şey söylendiğinde bunu da bu e, X ise Y'nin tersi olarak Y ise X olarak ifade etmek durumundayız. Burada yeterlilik dendiği için hemen sembolizasyona geçersek Ahmet felsefe öğrencisi ise denmiş. Ahmet felsefe öğrencisidir önermemiz P olduğuna göre bu e, P ile başlamalı. P ise bir şey şeklinde ifade edilmeli. Dolayısıyla e, öncelikle hemen D, E ve A şık, pardon D, E ve B şıklarına odaklanabiliriz. Devamla Ahmet felsefe öğrencisi ise Ahmet'in bol alıştırma çözerek çalışması en başarılı olduğu dersin mantık dersi olması için yeterlidir. Yeterlidirden evvelki önerme en başarılı olduğu dersin mantık dersi olması Q. Ondan evvel de Ahmet'in bol alıştırma çözerek çalışması. En başarılı dersin mantık olması için yeterli olan şey ne? Ahmet'in bol alıştırma çözerek çalışması. Dolayısıyla R koşul önermemizin e, ön bileşeni olacak. Q da art bileşeni olacak. Dolayısıyla bu P ise R ise Q şeklinde ifade edilmeli. Doğru cevap D şıkkı olmalı. Devamla beşinci soru bir çözümleyici çizelge verilmiş. E, tamamlanmış bir çözümleyici çizelge. Çözümlemenin başladı ve elimizde bir model var. E, burada X yerine hangi önermenin yazılması gerek? X belli ki iki numarada belirtilmiş olan şu önermenin bir çözümlemesi, bir indirgenmesi, bir analizi sonucu elde edilmiş bir önerme olmak durumunda. Burada ne görüyoruz? Bir nicelenmiş önermenin negasyonunu, değillemesini görüyoruz. Değillenmiş bir e, nicelenmiş önermeyi çözümleyici çizelgede çözümlerken ilk yapacağımız şey, ilk atacağımız adım neydi? Değillemeyi içeriye taşımaktı. Bununla ilgili e, çözümleyici çizelge kuralını anımsayacaksınız. Dolayısıyla değillemenin içeriye taşınmış halini gösteren aşağıda E şıkkında bulunan önerme doğru cevap olmak durumunda. Cevap E şıkkı. Devamlı bir sonraki soruya geçersek elimizde yine bir formül var. Z, tüm x'ler için Z ya da işte evrensel Z, tümel Z niceleyicisinin, Z değişkenini bağlayan tümel niceleyicinin etki alanı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bir tümel niceleyicinin, bir tikel niceleyicinin de herhangi bir niceleyicinin etki alanı kendisini takip eden ilk bütünlüklü formülden ibarettir. Elimizdeki formüle baktığımızda bu evrensel niceleyiciyi takip eden ilk bütünlüklü önerme şuradaki e, tikel önerme, tikel olarak nicelen, e, nicelenmiş önerme. Dolayısıyla A şıkkında bu önerme verilmiş. Yanıt A olmak durumunda. Devamla yedinci soru yine elimizde bir Çeviri anahtarı var ve elimizde bir önerme var bu kere. Geçen sefer gibi aslında. Bunu sembolize etmeye çalışacağız. Çeviri anahtarımızı görüyorsunuz. Önermemiz bazı insanlar mantıkçı ise hiçbir insan felsefeci değildir. Elimizdeki önerme, aradığımız önerme bir koşul önermesi olmak durumunda. Bakıyorum şıklardaki bütün önermeler koşul önermeleri. Bu koşul önermesinin ön bileşeni olan cümle bazı insanlar mantıkçı ise cümlesinde bazıya dikkat çekiyorum. Ön bileşenim, sembolizasyonumda ön bileşenim demek ki tikel nicelemeli bir önerme olmak durumunda. Art bileşene bakıyorum. O da hiçbir ile başlıyor. Art bileşenim de e, evrensel nicelenmiş ya da tümel nicelemeli bir önerme olmak durumunda. Burada hemen bakıyorum. A şıkkındaki önermem doğru cevap olacak. Ee, öyle bir x vardır ki x hem f hem h özelliklerine sahiptir ise e, tüm x'ler için x f ise x g değildir. Dolayısıyla herhangi bir şey f ise insansa o felsefeci değildir diyen A şıkkındaki önerme doğru cevap olmak durumunda. Devamlı sekizinci soruya geçersek aşağıdakilerden hangisi bazı canlılar kanatlıdır önermesiyle aynı yargıyı arıyoruz arkadaşlar. Bazı ile aynı anlamda kullandığımız ne vardı? En az bir vardı. Bunu hemen anımsamamız gerekir burada. Bazı canlılar kanatlıdır ifadesi en az bir canlı kanatlıdır ifadesiyle aynı anlama gelir bizim kullanımımızda. Dolayısıyla yanıtımız C şıkkındaki önerme olmalı. Devam dokuzuncu soru. Çözümleyici çizelge yöntemi kullanımı ile ilgili bir soru. Elimizde bir önerme var. Bunun geçerliliğini denetliyoruz. Elimizdeki önermenin geçerliliğini denetliyoruz. Buna dikkat. Bunun çözümleyici çizelgesindeki ilk iki adımın ne olacağını soruyor. Geçerlilik denetlemesinde yaptığımız şey neydi? Bir önermenin geçerliliği. Argüman geçerliliğiyle karıştırmayın. Önerme geçerliliğini yapacağım, denetlerken yapacağımız ilk şey, eğer bir isim sembolü geçiyorsa o isim sembolünün yerine modelde o isim sembolüne ne atanmışsa o nesneyi koymak, sonra önermenin değilini almak idi. Burada C şıkkındaki önermede ve sadece C şıkkındaki önermede aslında elimizdeki önermedeki isim sembolünün yerine bir nesnenin konduğunu ve önermemizin değilinin alındığını görüyoruz. Sonrasında da bu değilleme ile yapılması gereken şey yapılmış, o niceleyicinin üzerinden atlatılmış ve bu önermeye ulaşılmış. Dolayısıyla C şıkkı atılacak ilk iki adıma işaret ediyor.
Hocam burada geçerliliğini denetlemek için her yani tüm ifadenin değilini almanın yöntemi ne olur acaba? Yani adı ne olur bunun?
Bu e, geçerlilikten aslında bu biraz peküler bir kullanım. Geçerlilikten burada kastedilen şey bu önermenin totolojik olup olmadığı malum. Bir önermenin totolojik olup olmadığını da çözümleyici çizelgede doğrudan denetlemiyoruz da onun değili olan ifadenin çelişik olup olmadığını denetliyoruz. Dolayısıyla önermemiz neyse, hangi önermenin geçerli ya da totolojik olduğunu denetlerken onun başına bir değilleme işareti koyuyoruz Ulaştığımız buradaki şu önermeye, C şıkkındaki ilk adımda gösterilen önermenin, önermeye çeşitli işlemler uygulayarak onun çelişik olup olmadığını buluyoruz. Eğer bu önerme çelişikse bu önerme de geçerlidir ya da totolojiktir diyoruz. Tamam. Dokuzuncu soru böylece tamamlanmış oldu. Devam edelim. Onuncu soru, her cisim yer kaplar önermesinin değillemesi aşağıdaki önermelerden hangisidir denmiş. Her cisim yer kapların değillemesi ne olabilir? Bazı cisimlerin yer kaplamadığı olabilir. Bunu hemen sembolik olarak kısaca ifade edersek nasıl ifade ederdik bunu? Tüm x'ler için F x bir cisimdir, G de x yer kaplar gibi bir e, çeviri anahtarı üzerinden çalışacak olursak, eğer bir şey cisim ise o şey yer kaplar gibi ifade etmemiz lazım. Değillemeyi evet şöyle olacak. Bu ifadenin değillemesini alırsanız ne elde, edersin, elde edersiniz? Şöyle bir ifade çıkacak karşınıza doğal olarak. Değil mi? Negasyonu içeri taşırsam, pardon şu evrensel olacak. Çok affedersiniz. Hemen düzeltiyorum. Evet. Şu evrensel negasyonu içeri taşıdım. Şöyle bir ifade elde ettim. Bu da neye karşılık gelecek arkadaşlar? Şuradaki ifadeyi neyle ifade ediyorduk? Yine bunu koruyorum. Değilleme, değilleme, fx ve değil gx. Evet, negasyonu içeri taşırsak burada çok yerim kalmadı ama şu ifadede negasyonları elimine ederseniz, şuradaki çifte negasyonu ortadan kaldırırsanız, şu ikisini ortadan kaldırırsanız negasyonlar birbirini götürecek. Bu şu ifadeye karşılık gelecek. Öyle bir x vardır ki x f'tir ve x g değildir. Yani bazı cisimler vardır ki bunlar yer kaplamaz ifadesine karşılık gelecek şu ifade. Dolayısıyla cevap D olmalı. on birinci soruya geçiyorum hemen. Bu önermenin e, aşağıdaki modellerden hangisine doğru olduğu soruluyor. Arkadaşlar burada da şunu anımsayalım hemen. Değil fx niceleyiciden ayrı olarak değil fx ancak ve ancak değil gx ifadesinin şununla eşdeğer olduğunu biliyoruz. Bu değil fx ise değil gx ve değil fx ise pardon değil gx ise şunu hemen sileyim şu kısmı. Evet. Değil gx ise değil fx şeklinde ifade edileceğini biliyorduk. Bunun başındaki evrensel niceleyici de niceleyiciyi de alarak yorumlarsak bu ifade şunu söylüyor yani eğer bu, bu öyle bir modelde doğru olacak ki, öyle modellerde doğrudur ki bu modellerde eğer herhangi bir şey F kümesinin içerisinde değilse G kümesinin içerisinde de değildir ve G kümesinin içerisinde değilse F kümesinin içerisinde de değildir. Böylece baktığımızda arkadaşlar sadece arada rastgele bir örnek alarak bir tanesini yorumlayacağım. Sonra doğrudan doğru cevaba gideceğim. Bakın mesela C şıkkındaki örneğe bakarsanız burada ne var?
e, B nesnesi var. Bu nes e, B F kümesinde, F yükleminin görüntüsü, görüntü alanında B nesnesi var. A nesnesi yok, değil mi? A nesnesi dolayısıyla F'e ait değil. Buradaki gerekliliğe göre, buradaki yoruma göre A nesnesi F'e ait olmadığı için G'ye de ait olmamak durumunda. Halbuki burada A G'nin içerisinde. Dolayısıyla cevap C olamaz. Yoruma devam ederseniz diğer şıklarda da aynı problemi göreceksiniz. Yanıt E olmalı. Bir şey F'e ait değilse G'ye de ait değil. Dolayısıyla F'e de G'ye de ait olan hiçbir şey yoksa zaten bu önerme bu modelde yanlış olamaz. Buradaki yorumlamayı hemen görebilmeniz, cevabı kısa yoldan bulmanız için çok önemli. Yoksa tek tek bütün önermelerin çözümleyici çizelgelerini vesairelerini yaparsanız, çeşitli modeller denerseniz olağanüstü fazla vakit kaybedebilirsiniz. Şu görüntüden şu yorumu çıkarıp buradan bunun ne tür bir modelde doğru olabileceğini sözel olarak zihninizde kurabilirsiniz. Burada söylediğim gibi kolaylıkla çözüme hemen gidebilirsiniz.
Şimdi hocam şöyle A ile S'e bakıyorum.
Evet.
Yani benim evrensel kümemdeki elemanlar hangileri? A ve B.
Evet.
O zaman ne olması gerekiyor? A'da olmayan buradaki B, yani ikinde ne var? A şıkkında bakıyorum.
Hı hı.
F M'nin elemanlarından biri, F M'nin elemanı hangisi? A.
Hı hı.
O zaman F'de olmayan eleman hangisi? B. Bu B elemanının da aynı zamanda G'de olmaması gerekiyor.
Evet. Olmaması gerekiyor. Eğer bir şey F'de değilse G'de de olmamalı. Tersi de geçerli karşılıklı koşul bulunduğu için.
Al.
G'de ol değilse F'de de olmamalı. İki kümenin de boş olması bunu garantilemenin en kolay yolu zaten. on birinci soruyu böylece yanıtladık. on ikinci soruya geçelim. Ön nicelemeli normal biçimdeki bir formülün bu formüllerden hangisi olduğunu söylüyor. Şimdi hemen kısaca, kısaca mesela C'yi hemen elimine ede-, edebilirim. Neye dayanarak? Ön nicelemeli formda olan bir e, formülde ya da bir önermede önermenin içerisinde niceleme geç veya niceleyici geçmemesi gerekir. C şıkkı buradan gidiyor. D şıkkı hemen buradan gidiyor. Ön nicelemeli normal formda olan bir ifadede değilleme ifadeleri, değilleme e, bağlaçları sadece ve sadece atomik önermelere uygulanır. Burada buradaki karma karışık kocaman moleküler önermenin başında bir değilleme var. E buradan gidiyor. E, ve A şıkkında da yine önermenin içerisinde bir niceleyici görüyoruz. A şıkkı da buradan gidiyor. Cevap B şıkkı olmalı.
Hocam burada ben kelimeye baktığım zaman sadece ön nicelemeli bile bana aslında bu soruya ilişkin birçok şeyi söylemiş oluyor.
Kesinlikle.
Nicelemeyle başlaması gerekiyor. Bu kadar. Ve devamında da niceleme olmaması gerekiyor.
Evet. Evet, bütün niceleyiciler başta olmalı.
Güzel. E şıkkına baktık.
Kesinlikle.
E şıkkında gerçekten de bütün niceleciler baştaydı ama negation olduğu için olmadı.
Hı hı. Normal formda değil. En başta bir değilleme var.
Evet.
Bu olmaması gereken bir şey. on ikinci soru böylece yanıtlandı. Devamlı on üçüncü soruya geçersek. Evet, bu e, önerme, elimizde bir yine bir önerme var. Aşağıdaki modellerden hangisinde yanlıştır diye soruluyor.
Evet arkadaşlar, yine hemen bu önermeyi bir okursak, bu önerme ne diyor? Öyle bir x vardır ki x f'tedir ise, yani f'in içerisinde, f kümesinin içerisinde bir eleman varsa öyle bir y vardır ki y g'de değildir. Yani f'in bir elemanı varsa y'de olmayan, f boş küme değilse denmek isteniyor yani. F boş küme değilse y'de olmayıp evrenin içerisinde olan bir nesnenin de olması lazım. Pardon, G'de olmayıp, G kümesinde olmayıp. Yani G kümesi evrendeki bütün nesneleri içeremez. Bütün nesneleri kapsayamaz. F kümesinin dolu olduğu durumlara bakıyorum. B, D ve E, bunun yanlış olduğu bir durum aradığımız için şunun doğru, bunun yanlış olduğu bir durum. Yani F'in dolu olduğu, G Y'nin de, G kümesinin de pardon, evrendeki bütün elemanları içerdiği bir model arayacağım. Hemen böyle bir model olarak D şıkkındaki model gözüme çarpıyor. F kümesi dolu mu? Dolu. G kümesinin içerisinde A var, B var. A ve B evrendeki bütün nesneler. Dolayısıyla G'de olmayan bir şey de yok. Burası yanlış oldu. Doğru ise yanlıştan önermem yanlış olur.
Hocam ben burada şunu sormak istiyorum hemen.
Evet.
Ee, burada e, şey değil G'ye olduğundan dolayı illa ki ister istemez G'nin elemanı olmayan bir şey olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi D şıkkına baktık. A ile B var. Evrensel kümeme baktım. S M'e baktım. Burada da A ile B var. O halde evrensel kümenin bütün elemanları içerdiğinden dolayı G kümesinde boşta eleman yok.
Evet.
Peki aynı zamanda ben bunu e, yanlışlamak için peki bakılacak olursa burada C şıkkını, yani F'in burada hiçbir önemi yok mu?
Hı hı. Hı hı. F'in şöyle bir önemi var. C şıkkı ile ilgili problem ne? A'nın ve C'nin beraberce paylaştıkları durum. F kümesi boş olduğu için şu koşul önermesinin bu durumda F kümesi doluysa deniyor ya. Burada F kümesi dolu mu? Boş. F kümesi boş olduğu için buradaki ifade yanlış oluyor. Yanlış ise G'nin şu cümlenin doğruluk değerine bakmadan e, ön bileşeni yanlış olan bir koşul önermesi doğru bir önermedir. Dolayısıyla bu her iki durumda da, A durumunda da C durumunda da, bu iki modelde de F boş olduğu için bu önerme doğru oluyor zaten. Dolayısıyla bunun yanlış olduğu bir önerme, bir e, model aradığımız için bu ikisini doğrudan elimine ediyor. F boş olduğunda şuradaki koşul önermesi.
Yani bunlar sağlanabilir önermeler.
Evet evet bu modellerde bu önerme doğru. Bu modellerde bu önerme doğru.
Doğru.
Diğer modellerde de öyle tek tek kontrol edersiniz. Sadece C durumunda, pardon D durumunda, D'deki model durumunda bu önermem yanlış, aradığımda bu zaten. Evet, devamla on dördüncü soruya geçiyorum. Ön nicelemeli normal biçimdeki formülün, burada böyle bir formül verilmiş. Bunun matrisi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Matrisi hangi durumda kullandığımızı hatırlayalım. Elimizde ön nicelemeli normal formda olan, zaten bu forma alınmış bir önerme bulunduğunda bunun en başındaki birbirini takip eden niceleyicilerin ardından gelen, içinde niceleyici, koşul önermesi ve e, karşılıklı koşul önermesi, pardon, bağlacı, koşul bağlacı ve karşılıklı koşul bağlacı bulundurmayan, dolayısıyla normal forma alınmış önerme, nicelemeleri takip eden önerme matris olarak adlandırdığımız, adlandırdığımız önerme oluyor. Burada da matris G Y ve veya H S önermesi olmak durumunda. Dolayısıyla D şıkkındaki önerme. Devamlı on beşinci soru, değilleme eklemi sadece atomik, atomik formüllere uygulanmıştır bu şıkların hangisinde diye sorulduğunda atomik formüller biliyorsunuz yüklem, bir yüklem nice, e, sembolü ve bunu takiben bir terim, niceleyici, pardon, değişken ya da isim ad sembolü olabilir. E şıkkında F A atomik formülünün başında bir değilleme işareti görüyoruz. Dolayısıyla bu aradığımız cevap olmalı. E şıkkı. Devamla on altıncı soruya geliyorum. Elimizde bir çeviri anahtarı var, elimizde bir önerme var. Buna göre bu önermenin gündelik dildeki ifadesi ne olmalı eldeki çeviri anahtarına göre? Ee, evet, hemen önermemi okuyorum. Tüm x'ler için eğer x tüm x'ler için eğer x f ise o halde x ya g'dir ya da h'tır. Evrendeki tüm nesneler için eğer x f özelliğini taşıyorsa, yani bir matematikçi ise o halde bu x, bu aynı şey, bu aynı kişi ya felsefeci ya da müzisyendir aynı zamanda. Bunun yanıtı A şıkkındaki her matematikçi ya felsefeci ya müzisyendir ifadesi olmak durumunda. Herkesin veya her şeyin matematikçi olduğu söylenmiyor. Koşula dikkat. Bir şey eğer matematikçi ya, ya matematikçi ise ya felsefeci ya müzisyendir deniyor. A şıkkı. on yedinci soruya geliyoruz. Elimizde yine bir model var ve bu modelde doğru olan önerme soruluyor. Modelime bakıyorum. Modelimin ne tür özellikleri var? Özellikleri var. G kümesi boş, A kümesi dolu. A kümesinde evrendeki elemanlardan sadece biri var. Bakın A şıkkındaki ifade, hemen sembolleri okursanız ne diyor? Öyle bir şey vardır ki bu şey F kümesine aittir fakat G kümesine ait değildir. Bu önermenin doğru olduğu model bu özelliği sağlayan bir model olmak durumunda. Bakın burada A nesnesi F kümesinin içinde. Dolayısıyla bunu doğruladı. Fakat A kümesi G, A nesnesi G kümesinin içerisinde değil. Dolayısıyla G X yanlış, değil G X de doğru. Dolayısıyla bu doğru ve doğrudan doğru olmak durumunda. Cevap A olacak. Devamla en az bir canlı omurgalıdır önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. En az bir ifadesine dikkat edelim. Bunun başına değil getireceğiz. Bakın bu ne diyor? Can, omurgalı olan bir şey vardır, bir nesne vardır. Değil mi? Bunun değili zihnimizde tarttığımızda hemen göreceğiz ki hiçbir canlının omurgalı olmadığı, omurgalı bir tane bile canlının olmadığını ifade eden B şıkkındaki şu önerme olacak. Tamam.
Hemen on dokuzuncu soruya geçiyorum. Niceleme mantığındaki bir atomik formül. Daha önce yaptığımız sorulardan birinde de aynı şey sorgulanmıştı. Atomik formüller hangi ifadelerde arkadaşlar? İçinde hiçbir bağlaç geçmeyen, sadece bir yüklem ve yüklemi takiben ad sembolü veya değişkenin olduğu durumlar. Dolayısıyla bağlaçların geçtiği bütün bu ifadeler elimine edilerek hemen B şıkkına ulaşabiliriz.
Hocam ben hemen hızlıca sormak istiyorum.
Tabii.
Eğer E X olmasaydı, tikel olmasaydı F X tek başına atomik formula mıydı?
Kesinlikle F X bir atomik formüldür.
Devam ediyorum. H B var burada. Başında değil olmasaydı atomik formula mıydı?
Evet, H P tek başına atomik formüldür.
Güzel. Niceleyici, e, tikel niceleyici bunun başında olmasaydı G Y ve e, H Z atomik formula olur muydu?
Olmazdı çünkü burada hala bir bağlaç var.
Çok teşekkürler hocam.
Dolayısıyla evet, atomik formülün tanımını bildikten sonra kolaylıkla yapılabilir. Devamla yirminci soruya geçiyoruz, son sorumuza. Evet, elimizde yine bir önerme var ve bir açılım soruluyor arkadaşlar. Açılımı nasıl yapacağız bu durumda? Açılım demek biliyorsunuz elimizde belli bir küme var. Bu kümedeki elemanları e, değişkenlerin yerine tek tek yerleştiriyoruz ve bu değişkenleri bağlayan bu sırada bu değişkenleri bağlayan niceleyici her neyse bu niceleyiciyi elimine ediyoruz. Niceleyicinin ne olduğu sonra bu açılımları nasıl bağlayacağımızı belirleyecek. Niceleyiciyi hemen elimine ettim.
Hocam tikel niceleyici elimine edildiği zaman hangi bağlaç gelir?
X yerine evet. Tikel niceleyicinin elimine edilmesinden kasıt tamamen ortadan kaldırmak. Değillenmesi muhtemelen çağrışımı geldi size Ali Hocam. Değillendiği durumda karşıt olan niceleyici ortaya çıkmak durumunda. Fakat burada bahsettiğimiz şey bu niceleyiciyi tamamen ortadan kaldırmak. Bu niceleyiciyi ortadan kaldırıyorum. Onun bağladığı ifadelerin yerine kümemdeki ifadeleri tek tek yazıyorum. Önce A'yı sonra da B'yi yazıyorum. Fakat e, niceleyiciyi elimine ettik ama niceleyiciyle işimiz tamamen bitmiyor. Elimizde şimdi e, bir kere A'ya bir kere B'ye açılım var. Bunları birbirine bağlayıp tek bir önerme elde etmemiz lazım. Bir açılım önermesi elde etmemiz lazım. Eğer elimizdeki niceleyici evrensel niceleyici ise açılımları birbirine veya tümel niceleyici ise açılımları birbirine tümel evetleme eklemiyle bağlıyoruz. Elimizdeki buradaki zaten çağrışım hemen kolayca çözümü bulmanızı sağlayacaktır. Elimizdeki niceleyici tikelse bu açılımları A'ya ve B'ye açılımları tikel evetleme eklemiyle birbirine bağlıyoruz. Dolayısıyla C şıkkında gördüğümüz, bakın tam elde ettiğimiz önermenin aynısı burada. A'ya açılım, B'ye açılım ve bunların arasında tikel niceleyiciden kaynaklanan tikel evetleme eklemi burada. Dolayısıyla C şıkkındaki önerme yanıt olmalı. Evet, e, bu seriyi tamamlamış olduk zannediyorum. Ali Hocam.
Ee, arkadaşlar bunun, bu soruların çözümlerini aşağıda bulabilirsiniz. Aynı zamanda P D F olarak paylaştık. Diğer taraftan Çizgi Ötesi Akademi kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Oradan da bize sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer özel derse ihtiyacınız olursa aşağıya iletişim numaralarımızı da bıraktık. Özel ders için bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler dinlediğiniz için. Bir sonraki çözümde görüşmek dileğiyle.